Merhaba gençler. Bugün coğrafyada haritalarda hesaplamalar konusunu işleyeceğiz. Ölçekler. Haritalardaki küçültme oranına ölçek denir. İki türü vardır: Kesir ölçek ve çizgi ölçek. Kesir ölçek sayılarla ifade edilir. Çizgi ölçek cetvel gibi aralıklarla gösterilir. Bir ölçek diğerine çevrilebilir. Uzunluk hesaplamaları. Kuş uçuşu uzaklık iki nokta arasındaki düz mesafedir. Gerçek uzunluk harita uzunluğu çarpı ölçek paydasıdır. Harita uzunluğu gerçek uzunluk bölü ölçek paydasıdır. Ölçek hesaplama harita uzunluğu bölü gerçek uzunluktur. Alan hesaplamaları harita alanı çarpı ölçek paydasının karesiyle bulunur. Örneğin bir bölge haritada sekiz santimetre kare, ölçek bir bölü altı yüz bin ise gerçek alan iki yüz seksen sekiz kilometre karedir. Eğim hesaplaması formül, eğim eşittir yükselti farkı bölü yatay uzaklık çarpı yüz. Örneğin dört yüz metre yükselti farkı ve beş kilometre uzaklık varsa eğim yüzde sekizdir. Mini quiz, bir bölgenin bir bölü beş yüz bin ölçekli haritada dört santimetre ile gösterilen yolunun gerçek uzunluğu kaç kilometredir? Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.